Hepinize merhaba. Çok uzun süredir YouTube yayınlarını yapamıyoruz. Haklı gerekçelerimiz var ama bundan böyle sık sık yapmaya gayret edeceğiz. Düzenli ve sık aralıklarla yapacağız. Malumunuz bir koronavirüs salgını var ve bütün dünya teyakkuzda bu nedenle mücbir sebep, hukuksal olarak baktığımızda hukuk terminolojisinde mücbir sebep diyoruz. Yani insanların iradesinden, ulusların iradesinden bağımsız doğa olaylarından kaynaklanan, herkesi bağlayan olağanüstü nitelikte bir sebep. Fuerza Mayor Latincesi ve First Major olarak tanımlanıyor. Dolayısıyla insanların iradesinden bağımsız ve bütün insanlığı etkileyen bir pandemi bu. Uluslararası, kıtalar arası bir salgın ve insanlık teyakkuzda, uluslar bunun önlenmesini, en azından salgının stabilize edilmesini, sonrasında da normalleşme sürecine geçilmesini arzu ediyorlar. Ülkemizde de bu konuda önlemler alındı. Şimdi İtalya'da ve İspanya'da bu işin bir pik noktasında olduğunu, yani en üst seviyede olduğunu ve dikey yükselişin halen devam ettiğini görüyoruz ki bunlar birinci ve ikinci sırada, yani merkez ülkeler konumunda. Çin stabilize etmiş ve kontrol altına almış durumda ki bugün ilginç bir haber duydum. Çin'de vahşi hayvan pazarı tekrar açılmış biliyorsunuz. İddialar vahşi hayvan pazarında işte insanların oradaki vahşi hayvanları yiyerek bu virüsün ortaya çıkmasına neden oldukları yönündeydi. Öyle bir kontrol mekanizması yaratmış ki Çin'de Komünist Parti şimdi büyük ölçüde bunu kontrol altına almışlar ki hayvan pazarını, vahşi hayvan pazarını tekrar açmışlar. Enteresan, ilginç bir gelişme olarak dikkat çekiyor. Maalesef Avrupa'da iki önemli ulusu Akdeniz ülkeleri İspanya ve İtalya. Önce İtalya, ardından da İspanya geliyor. Bu konuda merkez ülkeler haline geldiler. Bunlar niye bu kadar koronavirüsün yayılmasına engel olamayan ülkeler olarak dikkat çekiyor, ön plana çıkıyorlar? Önlem almadılar mı? Bence aldılar ama geç aldılar. Özellikle İtalyanlar bu konuda birazcık daha rahat davrandılar ve aldıkları önlemler bu işin başın çok gecikmiş bir önlemler olduğu için, gecikmiş önlemler paketi olduğu için alınan önlemler bu işin önüne geçmeye yetmedi. Şimdi pek çok ülkede, örneğin Arjantin'de olağanüstü hal niteliğinde bazı önlemler var. Sokağa çıkma yasağı var. Latin Amerika'nın ilk koronavirüsle tanışan ülkelerinin başında Kolombiya geliyor ki orada da dikey bir artış söz konusu ve elbette ki Arjantin'de sokağa çıkma yasağı Nisan ayının ortasına kadar hükümet tarafından uzatıldı ama onlar da büyük ölçüde bu izolasyonu sağlayarak bir gerileme, en azından stabilizasyon ve sonrasında normalleşme sürecine geçmeyi umuyorlar. Ancak hiç kimse net olarak ne tıp dünyasından ne de sosyal politikalarla ilgilenen, yani sosyal politikaları içeren disiplinlerdeki uzmanlar bir öngörüde bulunamıyor. Bu işin önü ne zaman alınır, ne zaman salgın durur diyemiyor kimse. Bir tarih veremiyor. Dolayısıyla futbol açısından baktığımızda da öngörülebilir bir durumla karşı karşıya değiliz. Ama A, B, C, D planları olmak üzere UEFA'nın ve FIFA'nın zihninde bazı planlar var. Bunları hayata geçirecekler.
Bu işin seyrine göre, salgının seyrine göre ne olabilir? Bu UEFA Başkanı Ceferin bir açıklama yaptı. İşte Mayıs ayında, en azından Mayıs'ın sonunda bu işi başlatmayı, olmazsa Haziran'da, o da olmazsa Haziran'ın sonunda başlatmayı düşünüyoruz. Bütün bunlar da olmazsa, pandemi daha da yaygınlaşırsa ya da önlenemiyorsa eğer, yeni sezonu biraz geç başlatacağız ve yeni sezonun başında bu sezonun kalan maçlarını tamamlatacağız. Ama illa bu futbolun bütün unsurlarıyla, yani seyirciyle olacak dedi ve seyircisiz maçlara sıcak bakmadığını ifade etti. Elbette ki futboldan ve hayatın içinde yer alan diğer sektörlerden çok daha önemli şey yaşam. İnsanın temel hakkı yaşam hakkıdır, bir anayasal haktır ve temel hak ve hürriyetlerin başında bu gelir. Dolayısıyla insan yaşamını korumak bugün devletler açısından büyük bir önem arz ediyor. Devlet politikalarının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Artık küreselleşmeci, neoliberal politikaların bu son virüste, bu olağanüstü durumla birlikte iflas ettiğini, artık dünyanın da daha halkçı politikalarla, halka yönelik, halkı merkezine alan politikalarla buluşacağı kanaatindeyim. Ülkemizde de bence halka yönelik halk sağlığını, bütün katmanları, halkın bütün katmanlarını içine alan politikalar geliştirilmeli ve ancak bunları yaptığınız zaman herkese eşit ve doğru ölçüde sağlıklı bir biçimde hizmetleri, sağlık hizmetlerini götürdüğünüz zaman bu işin önü alınabilir ve önlemlere harfiyen uymak bu anlamda bilinçlendirme çalışması çok büyük bir önem arz ediyor. Bütün bunlar sosyal devletin önemini bir kez daha karşımıza çıkartıyor. Artık dünya eskisi gibi olmayacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bilmiyoruz nasıl bir dünyayla karşı karşıya kalacağız koronavirüs salgını sonrasında ama bir takım öngörülerde bulunabilmek mümkün. Tabii bu işin seyrine ve yaratacağı tahribata yönelik şu anda büyük bir tahribat yaratmış durumda ama bu tahribatın boyutlarını kestiremiyoruz. İlerleyen günlerde bu konuda öngörüde bulunabilmek mümkün. Bu tahribata göre bence artık küreselleşme denilen sürecin tamamlanacağı ya da işte kapitalizmin kendi içerisinde oluşturduğu küreselleşme, bilgi, iletişim teknolojine dayalı enformasyon toplumunun sona erdiği, enformasyon toplumu olarak tanımlanan yeni dönemin sona erdiği, ulus devletlerin ulusal çıkarlarını çok daha fazla ön plana çıkartarak daha kendi iç yapılarına dönük politikalar geliştireceği, sınırların bu anlamda daha belirgin olacağı, mesela Avrupa Birliği'ndeki Schengen uygulamasının ortadan kalkacağı, Avrupa Birliği zaten çatırdayan bir yapıya sahip şu anda, Avrupa Birliği'nin ortadan kalkabileceği yönünde bir takım öngörülerde bulunabilmek mümkün. Ancak bunlara mutlak ifadelerle bunları dile getirmek şu an itibariyle mümkün değil. Sadece yakın görebildiğimiz olasılıklardan bahsediyoruz. Yani ulus devletlerin tekrar ön plana çıktığı, bence zorunlu olarak hükümetlerin de sosyal politikalara, sosyal devlet anlayışına yöneldiği bir süreci yaşayacağız. Çünkü insanlığın varlık yokluk meselesi bu mesele. Bir pandemi ve insanlığın yok olmasıyla karşı karşıyayız ki bunun sonucunda, yani bunun başlangıcı aslında doğanın yok edilmesi, Ekolojik dengenin bozulması, küresel iklim değişikliği ve küresel ısınma, yani insanla doğa arasındaki dengenin bozulmasından kaynaklanıyor. Mevcut sistem bunu yaptı ve maalesef bunun sonucu olarak da insanlığı tehdit eden, bir yok oluş tehdidine sürükleyen koronavirüs salgınıyla karşı karşıyayız. Az önce de söylediğim gibi herkes biliyor, bütün dünya bu konuda teyakkuzda. Peki bunu bir distopya olarak algılamalıyız. Özellikle Amerikan sinemasında yani artık insanların yaşayamaz hale geldiği, yer altına indiği, yer altında çok kötü koşullarda sefalet içerisinde ayakta kalmaya çalıştığı, salgın hastalıkların kol gezdiği, bu arada işte hukukun tamamen ortadan kalktığı, bypass edildiği, güçlünün ayakta kalabildiği, eski dönem korsanlarına benzer korsanların ortaya çıktığı vesaire, böyle karanlık bir dünya, karanlık bir yeni dönemle mi karşı karşıyayız? Böyle bir distopik çerçeve çizmek şu an itibariyle mümkün değil. Amerikan filmlerinde olduğu gibi yani yok oluşa doğru giden bir dünyayı tasvir edebilmek mümkün değil. Çünkü dünyanın elinde önemli kazanımlar var. Her şeyden önce bu dünyayı değiştirip daha eşit yaşanılabilir doğayla insan arasındaki dengenin yeniden kurulmasını sağlayacak anlayışların var olduğunu biliyoruz ki merkezine insanı alan hükümetler bunu yapıyorlar. Örneğin Küba insanı yaşatmaya yönelik çok önemli politikalar üretti ki bence daha önce işte AIDS'e neden olan HIV virüsüne karşı savaşabilecek aşılar üreten, kanserin pek çok türüyle mücadele edebilecek kesin tedaviler üreten bir ülke. Tıp açısından çok ileri gitti. Çünkü merkezine insanı alan bir ülke Küba ve bu açıdan baktığımızda Küba'nın da aşı geliştirme konusunda hazırlıklarını tamamladığını biliyoruz. Yani koronavirüs, Covid-19 virüsüyle mücadele edecek aşıları geliştirmeye çalışmalarını tamamladığını ve bunu izin verilmesi durumunda dünyayla paylaşacağını biliyoruz. Nitekim insan sağlığı açısından son derece örnek, çok önemli bir örnek teşkil ediyor bence Küba. Yani şuna anlatmaya çalışıyorum. Yani çok distopik bir ortam oluşturmaya gerek yok. Çok karamsar bakmaya gerek yok. Çok zor bir ödevle bu sorunu aşmak ve bir an önce insanlığı normalleşme sürecine kavuşturmakla ödevli bütün hükümetler dünyada ve bunun olması için de çok geniş konsensusların olması gerekiyor. Bence tıp dünyasındaki uluslararasılaşma bu konsensusların başlangıcı olarak dikkat çekiyor. Bundan sonraki süreçte elbette ki ekonomik yıkım ve siyasal, sosyal bir takım tahribatlar sonrasında uluslar kendi işlerine dönebilir. Eskisi gibi işte Avrupa Birliği'nden bahsedemeyiz vesaire vesaire ama bu sorunun aşılması sürecinde işbirlikleri çok büyük bir önem arz ediyor. O bakımdan ben bu işbirliklerinin gelişerek devam edeceğini ve bu işin önünün alınacağını umut ediyorum. Şu anda umut ettiğim ama bu umudumu da güçlendiren, bu umudun içimde yeşermesini sağlayan çok somut veriler var. Az önce anlattığım veriler, yani uluslararası tıp dünyasının, tıp insanlarının uluslararasılaşarak bir araya gelmesi bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla ben yaza doğru salgının Geriletileceğini, normalleşme sürecinin başlayacağı kanaatindeyim. Bu çerçeveden baktığımızda futbolun durumu ne olur? Bence yaz dönemi içerisinde, Haziran dönemi içerisinde bu normalleşme sürecini yaşarsak futbol ligleri de kalan haftalarda tamamlanır ve transfer dönemi geç başlayacak. İşte sözleşmeler ona göre UEFA regülasyonlarıyla düzenlenecek ve belki bir ay tehir ettirilecek. Yani 31 Haziran itibariyle biten sözleşmeler 31 Temmuz'da bitecek. Bu durumda uzun yaz transfer dönemi de belki Ocak ayındaki ara transfer dönemiyle birleştirilir ya da işte Aralık ayının belli bir aşamasına kadar uzatılır. Yeni düzenlemeleri yapmak kolay değil. Önemli olan normalleşmeyi sağlamak, insan hayatını kurtarmak, daha fazla insanın ölmesinin önüne geçmek ve bu normalleşmeyle birlikte yapılabilecek düzenlemelerin ben ikinci planda olacağını, çok zor olmayacağını düşünüyorum. Futbol açısından da bu geçerli. Tabii pek çok hukuki yeni durumla da karşı karşıya kalacağız. FIFA ve UEFA da bu konuda, hatta FIBA, Uluslararası Basketbol Federasyonları Birliği de bu konuda çalışmalarını yapıyor. Nedir bunlar? İşte sözleşmeler, sporcuların sözleşmeleri. Sözleşmelerden kaynaklanan paralar ve işte kulüplerin bu mücbir sebepten First Major, Fuerza Mayor nedeniyle kaybettiği ekonomik kazanımlarının kompanse edilmesi, bu ekonomik kayıpları nedeniyle futbolcuların alacaklarında indirime gitmesi yönündeki talepler, bütün bunlar UEFA'nın ve FIFA'nın gündeminde, FIBA'nın gündemindeki konular ve onlar şunu söylüyorlar. Evet, bu bir mücbir sebeptir ve kulüpler bu konuda uğradıkları zararın minimize edilmesi, en azından zararın bir bölümünün karşılanması açısından futbolculardan indirim talep edebilirler. Haklı bir nedenleri var, herkesi bağlayan bir neden ama biz bu konuda bir düzenleme yapacağız ama mutlak kararlar çıkartamayız. Niye çıkartamayız? Çünkü futbolcunun da kendi hakkını, hukukunu, elindeki sözleşmesini, kazandığı sözleşmeyi sonuna kadar oradaki haklarını elde etmek bakımından mahkemeye gitme hakkı var ve bu durumda bir ihtilaf, hukuksal anlamda devam edecek bir ihtilaf süreci de doğabilir. O anlamda biz bir mutlak düzenleme yapamayız diyor ve dolayısıyla bu çerçeveden düşündüğümüzde kulüpler Türkiye'de, dünyada işte Barcelona indirim istedi %70 oranında. İlk etapta futbolcular karşı çıktı ama sonrasında işte Barcelona'dan açıklama geldi. Messi öncülük ediyor. Muhtemelen ikna edecekler ya da bir arayol bulacaklar. Bayern Münih %20 indiriyor. Ülkemizde Beşiktaş'ın böyle bir çalışması var. Diğer kulüplerimiz de yapacak. Yani kulüpler birebir oyuncularla görüşerek her şeyden önce bu olağanüstü tehlikeli dönemin atlatılmasından sonra sulh olacaklar. Yani ücretlerde ne ölçüde indirim yapılacak, yapılacak mı, yapılmayacak mı, bu konuda sulh olacaklar. Sonrasına da bakılacak. Ben dediğim gibi hiç kimse, bu işin uzmanları, sosyal bilimciler, hukukçular, ekonomistler, uluslararası politikayı çok iyi bilen insanlar, diplomatlar, yıllarca devlet görevi yapmış insanlar, siyaseti bilenler, siyasetin içindekiler ve tıp insanları bu konuda kesin mutlak ifadelerle şu zamanda bu işin önüne geçeriz, bu salgını ortadan kaldırırız diyemedikleri için ben de ancak temennide bulunabiliyorum ama öngörüm o ki bu virüsün Yapısına baktığımızda havalar ısındıkça bulaşma olasılığı azalıyor. Yani virüs örneğin 1000 oranında bir bulaşma olasılığına sahipse havalar ısındıkça bu 250'ye de altına düşüyor. Dolayısıyla bulaşma oranı azaldıkça, önlemler harfiyen yerine getirildikçe ve sağlık hizmetleri halka yönelik bir biçimde yeniden düzenlendikçe bu işin önüne alınabileceğini Haziran ayı ile birlikte bizi bu beladan, bu ölümcül korkudan kurtaran güzel bir yazın bizi kucaklayacağını düşünüyorum, umut ediyorum. Ondan sonrası da işte düzenlemeye kalıyor. Malumunuz Avrupa Şampiyonası, işte Tokyo Olimpiyat oyunları bir sene tehir edildi. Bu çerçevede hem transfer dönemi yeniden düzenlenecek hem de kulüpler oyuncularıyla ortaya çıkan maddi hasarı paylaşmak, bu maddi hasardan herkes payını alsın, herkes işe katkı sunsun ve ortak bir çıkarda buluşalım düşüncesiyle oyuncularla sulh olabilirler. Yeni sözleşmeler yapılabilir ve bu lig tamamlanır. Bütün ligler tamamlanır bence ve yeni sezona da geç de olsa başlanır ama her şeyden önce bu işin önünün alınması lazım. O bakımdan şu kritik 2 haftayı çok iyi görmemiz lazım. Nisan ayının ilk günü 1 Nisan'da bir telekonferans yapacak UEFA yerel federasyonlarla. Bu konuda Ceferin'in daha önce La Gazzetta, düzeltiyorum La Repubblica İtalyan gazetesi, sol tandanslı bir gazete, bu gazeteye verdiği mülakatta olduğu gibi ABC, yani Mayıs ayında başlatma planı olmuyorsa bu işin seyrine göre bakılıp eğer önlem alınamamışsa, yani önü alınamamışsa bu pandeminin Haziran'da ya da Haziran sonunda olmazsa yeni sezon başlangıcı ile ilgili bir plan yapacaklarını ama Nisan'ın başında yani 48 saat içerisinde yapılacak toplantıda mutlak kararın çıkmayacağını, yine bir bekleme süresi konulacağını düşünüyorum. Bakalım gelişmeler bize neyi gösterecek ama her şeyden önce bireysel temizlik alışkanlıklarımıza, sokaktayken çıkmak zorundaysak fiziksel mesafelere büyük bir önem arz etmeliyiz ve evde izolasyon kurallarını harfiyen yerine getirmeliyiz. Bu birinci ödev tek tek sıradan insanlar açısından. Sonra da uluslar ve devletler ve tabii devletlerin devlet erkini kullanan hükümetler açısından sosyal politikaları, sosyal devlet anlayışını ön plana çıkartmak da çok önemli bir ödev. Şimdi sizlere veda ediyorum. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek. Hoşça kalın.